Şimdilik ülkemizde çok az sayıda insanlarda bu koronavirüsü var. Ama zaman geçtikçe dikkatli olmazsak daha da çok olacak. Çünkü bu bir bulaşıcı hastalık. Her Müslüman kendisini ve sevdiklerini korumak için bu hadiste buyurulmuş emre itaat etmek zorundadır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir yerde bulaşıcı hastalık ortaya çıktığını duyduğunuz zaman oraya girmeyiniz. Bulunduğunuz yerde bulaşıcı bir hastalık ortaya çıkarsa oradan da çıkmayınız. Diğer hadiste ise eğer bir yerde vebanın olduğunu duyarsanız sakın oraya girmeyin, adımınızı atmayın. Bulunduğunuz yerde de bu hastalık ortaya çıkarsa hastalıktan kaçarak oradan dışarı çıkmayın. Hastalanan kişinin bulunduğu yerden çıkmaması, hastalığı başka yörelere taşımaması bakımından önemlidir. Hadisimizin karantina uygulamasını bizzat müminlerin yürütmesini istemiş olmaktadır. Doktorların tespitine göre hapşurma, öksürme, nefes alıp verme gibi değişik yollarla hastalığa sebebiyet veren virüsler ortaya yayılmakta, damlacık enfeksiyonlarına sebebiyet vermekte ve sağlam insanlara bulaşabilmektedir. O yüzden salgın hastalıklardan korunmak için karantinaya dikkat edilmesi önemlidir. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayınız. Bulaşıcı hastalık ortamına girmek de kendi elleriyle kendini tehlikeye atmanın bir başka çeşidi kabul edilir. Böylece sadece kendini değil, ailesini, yakınlarını ve toplumu tehlikeye atmaktadır. Bu çeşit tedbirsizlikler yasaklanmıştır. Fakat ihtiyatla hareket etmek Allah'ın emridir. Çünkü bir insan zarar veren, helak eden her şeyden kaçınmak zorundadır. Buna rağmen her şey Allah'ın kaza ve kaderiyle olur. Fakat insan tedbir almazsa Allah katında sorumlu olur. İnsan zarur ihtiyaç olmadığı zaman dışarı çıkmamalıdır. Bulaşıcı bir hastalık olan koronavirüsünün yaygın olduğu şu günlerde biz Müslümanlar toplumun sağlığı ve güvenliği için İslam'da böyle durumlarda nasıl önlemler almamız gerektiği söylendiyse onu yapmalıyız. Hep birlikte sorumluluklarımızı Allah için yerine getirmemiz gerekiyor. Toplumumuzu bu tehlikeden korunmasına yardımcı olmamız gerekiyor. Bu 2-3 hafta kritik dönemdir. Virüsün yayılma ihtimali çoktur. Bunun için hepimiz üstümüze düşen vazifeyi yapmalıyız. Bu Allah'ın bizlere verdiği bir sınavdır. Biz Allah ve Resulü emrine itaat ederek Dua, tevekkül ve sabırla hepimiz birbirimize yardımcı olarak bu ağır sınavdan birlikte geçeriz. Tarih boyunca bunun gibi nice bulaşıcı hastalıklar ortaya çıkmıştır ve geçmiştir. Bu korona virüsü de çok yakın zamanda inşallah geçecektir.